Ben biraz e, Myanmar'dan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz ay biliyorsunuz orada yeni bir e, saldırı e, olayları başlamıştı. Hocamız da bu konuya çok yakından sahip çıkmıştı. Sosyal medyada birçok etiket başlatmıştı. iki üç gün içinde dünyanın her yerine, bütün insan hakları kuruluşlarına, yetkililere bu olayı duyuran, yardım çağrısı yapan e, mesajları olmuştu. Ayrıca Birleşmiş Milletleri, Sayın e, Dışişleri Bakanımız Davutoğlu'nu da konuyla ilgilenmesi için bilgilendirici mektuplar yollamıştı. Bundan sonra da İngiltere, Amerika ve Birleşmiş Milletler'den de çeşitli talepler oldu Myanmar hükümetine. O ülkedeki olayların uluslararası düzeyde incelenmesi için bir çalışma başlatılması talep edildi. Ancak Myanmar hükümeti tüm bunları yalanladı. Medyada bir karalama kampanyası başlatıldığını söyledi. İç işlerine karıştırmak istemediğini ve böyle bir olay da olmadığını, tek bir polisin ölümü dışında ülkede Müslümanlardan kimsenin ölmediğini söyledi ve e, olayların yaşandığı bölgeyi yasak bölge ilan etti. Uluslararası gözlemcilerin, gazetecilerin ve halkın oraya girişini yasakladı. E, halbuki orada e, gelen bilgilere göre, ki şu an isim listesi de yayınlanmış, e, elli altmış kişi kadar kişi öldü. E, birçoğu tutuklandı. E, kayıp olan çok fazla kişi oldu ve dört bin kişilik köy e, korkudan insanların yanındaki köylere kaçmasıyla boşaldı. Ardından köyün bir kısmı ateşe verildi. E, evleri yağmalandı köylülerin. E, gerçekten ve tutuklama e, emri çıkartıldı on yaşının üzerindeki tüm erkekler için. Dolayısıyla bu büyük bir korku yarattı halkta. E, bir kısmı daha sonra açlık tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Evlerinden uzak yan köylerde e, barınaksız yaşamaktan dolayı geri dönmek istediler. Fakat döndüklerinde e, söylediğim gibi yağmalanmıştı evleri, bir kısmı yakılmıştı. E, bu olaylara şu an için e, Myanmar hükümeti e, üzerine örttü ve incelenmeme, incelenmemesini söyledi. Fakat bu tek bir olay değil zaten. Bu konunun üzerine gidecek bir heyet kurulsaydı da veya ilerleyen günlerde de bu çözülse bile Myanmar'da Müslümanlar bir yüzyıla yakın bir süredir büyük bir zulüm altında yaşıyorlar. Çok defa katliamlar oldu, çok defa göçler yaşandı, göçler sırasında büyük ölümler yaşandı. Bu konuya köklü bir çözüm getirilemedi. Biliyorsunuz dünyanın dörtte birini Müslüman nüfusu oluşturuyor. Eğer Müslümanlar her zaman söylediğimiz gibi birleşmiş olsa burada oluşacak ekonomik, ticari ve siyasi güçten dolayı müthiş bir caydırıcı yapı oluşacağı, dünyanın en ücra köşesinde bile olsa tek bir Müslümanın saçının teline dahi kimsenin dokunmaya cesaret edemeyeceği çok açık ortada. Gerçekten bu bildiğimiz bir şey ve bu halledilmediğinde sadece uluslararası düzeyde çağrılarla bu konulara çözüm bulunamayacağını biliyoruz. Ben bugün bu Myanmar halkının içinde yaşayan Müslümanlardan bir grup olan Rohingya Müslümanlarına çok az değinmek istiyorum. Onlar çünkü sadece bu olayda da bu köyde yaşanan olaylarda, katliamda Rohingyalı Müslümanlar öldürüldü. Fakat Rohingyalı Müslümanlar burada çok uzun zamandır acı çekiyorlar. Büyük bir zulüm altındalar. Hiçbir hakları yok denebilecek şekilde. Hatta Birleşmiş Milletler onları dünyanın en ezilen, en yalnız bırakılmış halklarından biri olduğunu söylüyor. Gerçekten de böyle. Ee, ilk başlarda biliyorsunuz e, bu Arakan toprakları Müslümanlara ait topraklardı. Burada e, İslam Krallığı kurulmuştu on beşinci yüzyılda. O zamanlar Budistlerle Müslümanlar dostça bir arada yaşayabiliyordu. Daha sonra ülkedeki olaylar ve askeri darbeden sonra Müslümanlara karşı bir zulüm politikası başladı. O zamandan sonra da Rohingyalıların vatandaşlık hakları ellerinden alındı. Şu an onlar e, Myanmar hükümeti onları Bangladeş vatandaşı olarak kabul ediyor. Bangladeş'te kendi vatandaşı olarak kabul etmediği için onlar ülkesiz yaşayan bir halk. O bölgede kaçak göçmenler olarak kabul ediyor, ediliyorlar ve etrafları e, e, tel örgülerle kuşatılmış bir bölgenin içerisinde yaşamak durumunda bırakılıyorlar.
Kimlikleri bile yok. Evet.
E, baktığımız zaman neler yasak hayatlarında, gerçekten bu bizim e, düşünerek, tahmin ederek anlamamızın çok zor olduğu e, zor bir hayat. En başta bildiğiniz gibi kimlikleri yok, vatandaş olmadıkları için. E, bu nedenle beyaz bir kağıt üzerine vatandaş değildir yazısıyla dolaşan e, insanlar onlar. Bu yüzden hiçbir e, sosyal hizmetten ülkedeki faydalanamıyorlar. Sağlık hizmetleri dahi e, buna dahil olmak üzere hastanelere kabul edilmiyorlar. Devlet dairelerinde, kamuda çalışamıyorlar. E, mal mülk sahibi olamıyorlar, iş kuramıyorlar. İş kurmak için bir Budistle ortak olmaları gerekiyor ki bu Budist hiçbir para, sermaye koymadığı halde ona yarısını e, ortaklığın verip e, onu da dahil etmek durumunda kalıyorlar. E, seyahat etme izinleri yok. Bir köyden bir köye e, gitmek için devletten hastalık, acil bir durum bile olsa izin almadan gidemiyorlar. Gittiklerinde izin almış olsalar bile otobüslerden indirilebiliyorlar. E, böyle bir zulümle karşılaşabiliyorlar. Eğitim imkanları yok. Zaten ülkedeki diğer Müslümanlar da e, ortaokuldan sonra okuma e, iznine sahip değil ama Rohingyalıların hiç böyle bir hakları yok. Bu yüzden yüzde sekseni okuma yazma bilmiyor. E, en temel telefon, e, cep telefonu gibi, kontür gibi e, malzemelere sahip olmaları dahi yasak. Saat dokuzdan sonra dışarı çıkamıyorlar. Yanlarındaki komşu bir köye dahi gidemiyorlar. Aynı zamanda e, ücretsiz olarak çoğu zaman, yani sıklıkla e, hükümet veya askeri e, yönetimler için e, ücretsiz çalışmak zorunda bırakılıyorlar. Buna çocuklar da dahil olmak üzere.
E, ev yapma izinleri yok. Betondan bir ev yapamıyorlar. Ancak bambudan veya ahşaptan ev yapabilme izinleri var ki bu da her an yanabiliyor, yok olabiliyor veyahut da buna bir zarar geldiğinde devlet, devletin malına zarar verdiği gerekçesiyle altı yıl hapis cezası veriyor. Gerçekten bunlar bizim e, düşünebileceğimizin çok ötesine zorluklar. Daha da çok var tabi oldukları zorluklar, fakat dediğim gibi bunlar kısa bir konuşmaya sığdırılacak şeyler değil. Bu yüzden olaylar gelip geçiyor, bir saldırı oluyor, başka bir saldırı oluyor. Bunlara gereken tedbir alınsa bile köklü bir çözüm burada bütün halkın yaşadığı acı ve zulüm için köklü bir çözüm söz konusu değil. Bunun için mutlaka Müslümanların vicdanlarına başvurup bunu durdurmak için birlik olmaları, bir güç birliği, caydırıcı bir güç oluşturmaları gerekiyor. Gerçekten o zaman e, nerede olursa olsun hiçbir şekilde böyle bir e, zulme cesaret olamayacaktır inşallah. Allah çünkü bunu bize vaat ediyor. Birlik olunduğunda mutlaka sonuç alınacağını inşallah.